Federasyonu.
Ne olursa olsun. Bol kese az kese. Ya sus otur işine bak ya. Senin takımın bir şey oynamadı abi dün. Baktım şöyle bir senin takımın kötü. Hakemle de mağlup olmadan hakem sana kıyak yaptı. Olmayan penaltıyı verdi sana kıyak yaptı. Sen uzatmada gol yedin. Hakemlere diyordun ki ya uzatmayı vermiyorlar. Hakem uzatmayı verdi, uzatmada gol yedin. Al sana uzatma.
Uzatmanın uzatmasında aynen.
14.
Al sana uzatma. Uzatmada gol yedin. Berabere bitir. Bugün bir puan öndesin diğerlerine göre. Fatih Hoca, Galatasaray Başkanı'nın açıklamalarını da son derece yanlış buluyorum. Teknik adamına konuşacağına bilmem hakeme falan konuşuyor. Ne yaptı abi hakemler size ya? Ne yaptı abi Galatasaray'a? Bir de şu var. Galatasaray lehine neler çaldı hakemler? O zaman niye konuşmuyordunuz abi? Rize'de bilmem nerede. Ya bir gün çıkın deyin ki ya hakem bizim lehimize çaldı. Bu maçı kabul etmiyorum deyin ya. Ya bir kişiden duymadım ya. Galatasaray hakemlerle ne maçlar aldı? Şampiyon ne oldu? Ne kadar çabuk unutuyorsunuz ya. Hepiniz aynısınız çünkü abi. Fener'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta. Hep ağlıyorsunuz ya. Hep kese dolsun, garibanlar gitsin. Hep kese dolsun. Hep kaybettiklerinizi söylüyorsunuz. Ya kazandıklarınız? Yıllarca kazandıklarınız nedir abi? Hepimiz biliyoruz bu alemin içinde abi. Hepimiz biliyoruz. Ama bazı şeyleri söyleyemiyorsun. Çünkü sigara dumanı gibi. Bir de yasal olarak söylersen mahkemeye verir, kazanırsınız. Ne alt yediğinizi hepinizin biliyoruz abi. Bizim camia biliyor. Bırakın bu işleri ya. Top oynamaya bakın. Bak çatır çatır Antep. 15 milyon euro Gaziantep, 35 milyon euro Fenerbahçe. İki takımın topuna bak ya. E dün öyle Galatasaray takımı. Adam çıktı seni yendi ya. Karagümrük. Karagümrük. Maliyeti kaç para? Senin maliyetin kaç para? Senin menajerlerin. Onların çalıştığı menajerler. Alanyaspor'un menajerleri. Kimlerle çalışıyorlar? Bırakın abi bu işleri. Bırakın bu işleri ya. Yönetici olarak da teknik direktörlerinize falan fazla sahip çıkmayın abi. Bugün Galatasaray Başkanı'nı son derece kınıyorum.
Hocam hakemler dediği gibi evet hata yapıyor. Sırf bunun üzerinden de okuyamayız. Biz de söylüyoruz hakem hatalarını. Hani Serdar Tatlı işte Ersin Düzen'le yaptığı programda söyledi. Eşit olacak, adil olacak ve cesur olacak. Yani temennisi bu ama saha içinde böyle bir hiçbir şekilde pratiğe dönüştüğü yok. Ne eşitler, ne adiller, ne de cesurlar.
Standart yok.
Yani kesinlikle standart hiçbir şey yok.
En önemli problem o.
Ama sırf bunun üzerinden de bugün Fenerbahçe yenildi Gaziantep'e. İşte hakem şu penaltıyı vermedi, o gol çizgi falan, bunu okumamak gerekir. Galatasaray dün Çok kötü oynuyor. Fatih Terim bunun farkında. Algıyı yaratacak ve 1-0 takım geride. Fatih Hoca'ya attıktan sonra penaltıyı verdi zaten. Fatih Hoca'ya attıktan sonra hala orada Fatih Hoca'ya attı. Fatih Hoca da biliyor, akıllı, tecrübeli bir insan. Dedi ki bundan sonra bizim lehimize çalacak. Tuttu. Normal ikili mücadelede faul olmayacak pozisyona penaltı verdi. 8 dakikanın üzerine bir 5,5 dakika daha uzattı. Allah işte bu. Karagümrük orada golü attı. Yani bu Galatasaray için de bu dediğim, Fenerbahçe'de olur, Beşiktaş, Trabzonspor hangi takım için de olsa. Ya yanlış oluyorsa sahada Allah zaten saha içinde o cezayı veriyor, o yardım ediyor o takıma.
Ha Süleyman Hurma da tribünde küfür etmiş. Süleyman Hurma da duyduğuma göre tribünde küfür etmiş.
Hangi takım olursa olsun.
Orada gözlemciler yazarlar onu. Ettiyse ayıp. Ne oldu? Uzatmada gol attın. Vurma. Sen orada durma.
Hocam duyum.
Uzatmada gol attın.
Erken bitirsin diye.
Duyum tabii. Ama duyum ama yazacaklar.
Varsa zaten ceza alır.
Gözlemci yazacak.
Varsa ceza alır.
Uzatmada gol attın. Doğru penaltı penaltı değil. Pardon abi ya.
Abi bu
Galatasaray son bir aydır, Gürcan çok kısa bir şey söyleyeyim. Bir aydır övdük. Yani çok kötüydü ama çok iyi oyun buldular. Oyun gücü de oturmaya başladı. Ama dün kötü. Diyorum ya bu Galatasaray X takımı yani A, B, C takımı için değil. Yani sahada bir haksızlık varsa hakem de bunu yapıyorsa Allah görüyor. Doğru mu Gürcan? Uzatmada gol atıyor. Mesela değil mi? Dün Karagümrük. Aynı şekilde Galatasaray'a bir haksızlık olsa ileriki haftalarda o da gol atar. Yani hakem mağduriyetinden bunu okumak dünkü oyunu değil. Fatih Hoca oyuncu değişikliklerini geç yapıyor. Oyun kötü. Formsuz oyuncular. Fatih Hoca formsuz. Hakeme yık, hakeme konuş. Algı yarat. Bu doğru değil. Nasıl bir aydır hakkını veriyoruz. Son 4 maçta çok iyi oynadı ya Galatasaray.
İyiyse iyi, kötüyse kötü hocam.
Galatasaray dün çok kötü oynadı. Rakip çok iyi oynadı. Esas rakibi konuşmak gerek.
Hak ederek kazandı.
Peki Trabzon maçına gelelim. Karadeniz derbisi. Trabzonspor geriye düştüğü maçta 2-1 kazandı. Tabii buradaki avantajlar, buradaki söylenebilecek şeyler hani mağlubiyetten bu noktaya gelmek. İşte Djaniny'nin gol atması ki klas bir gol attı.
Evet.
Flavio hani ben de varım, hani beni de düşünün dercesine bir oyun oynadı. Ha, aman aman mı oynadı Trabzon? Hayır. Ama senin gözünden nasıldı bu 90 dakikayı nasıl özetlemek gerek sevgili Mehmet?
İlk önce şunu söylemek gerek. Abdullah Hoca'nın oyun tarzına uygun oyunculardan kurulu bir takım değil Trabzonspor. Yani devre arasında yapacağı onun sistemine uygun oyuncular Trabzonspor'da yok şu an.
Ha, onun kadro dışılar oldu bu arada, onu da unutmayalım.
Evet ama kadroçuların çok fazla bence bir önemi olmayacaktı. Çünkü takıma zaten oynadıkları sürece çok fazla katkı veren oyuncular değildi. O geri kalan kısmı tabii ki hocanın planlaması, düşüncesidir. Ama Trabzonspor yine bugün çok iyi oynamadı. Özellikle ilk yarı Çok fazla işler yapamadı. Rizespor da çok etkili olmadı. Çünkü Boldrin çok önemli bir oyuncuydu Rizespor için. O sakatlanıp çıktıktan sonra Trabzonspor aslında avantajı yakalaması lazımdı ama bir Marlon'un orada kontrolsüz bir girişi bir penaltıya sebebiyet verdikten sonra Trabzonspor tabii ki zorlandı.
Erken sakatlandı.
Ama ikinci yarı Trabzonspor farklı bir tepki verdi. Aslında iyi oynamadı ama o tepkiyi verebilmek de çok önemliydi. Tabii ki burada en önemli şeylerden bir tanesi hücum alanındaki isimlere bakıyorsun. Belki çok katkı veremedi ama sahada durması bile bir Nwakaeme'nin, bir Ekuban'ın sahada durması bile rakip için çok büyük bir tehditti. Ön tarafta Djaniny'yi konuşacak olursak bence Trabzonspor'un gol yükünü çekecek bir oyuncu değil. Çok klas bir gol attı. Çok müthiş bir gol attı. Yani belki de kendisinden beklemeyecek derecede çok klas bir gol attı ama Trabzonspor'a çok etkili olacak şeyi vermedi bana. Serkan'ı çok beğendim. Savunma aslında oturmuş gibi görünüyor. İki tandemle oynayan Edgar ve Vitor Hugo'nun yanında Serkan bence artık o sağ tarafı alıp götürecek diye düşünüyorum. Çünkü Pereira hem yaşı dolayısıyla hem performans olarak çok da iyi değil. Serkan bugün bence şansını iyi değerlendirdi. Marlon'la alakalı sıkıntılarım var. Hala devam ediyor. Ama ilk yarı oynattığı sistemde Kamil Ahmet'i Adana Demirspor'da maçında iki stoperin arasına sokmuştu. Burada da aynı şekilde yine Baker geldi. Topu çok yakın aldı. Trabzonspor zaten çok fazla pozisyon üretebilen bir takım değil. Çok fazla geri çekildiğiniz zaman rakip stoperler de top onlarda olduğu zaman çok fazlasıyla orta sahaya çıkıyor. Önde bir baskı yok Trabzonspor'da. Bu baskıyı yapamıyorlar. İlk defa Abdullah Hoca geldikten sonra 2-3 dakika bunu bir gördüm Trabzonspor'da. Çok tam anlamıyla yapamadılar ama bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ama Trabzonspor şu süreçte bakıldığı zaman 17 puan topladı. Fenerbahçe takımı, yani örnek vereyim, büyük takımlardan örnek vereyim. Arada çok fazla puan farkı yok. Yani bu kadar kötü olarak nitelendirdiğimiz Trabzonspor lige kötü başlayan, oyuncu kadrosunun kötü olduğu Trabzonspor'un öteki rakiplerine bakıldığı zaman oyunsal olarak eksiği olabilir.
Tabii canım. 17 puan oldu.
Ama puan olarak şu an çok büyük bir eksiği yok. Kapanacak. Çünkü ligimizde 3 puanlık sistemde 2 maç üstte kazandığı zaman nerelere geliyorsun? Abdullah Avcı başarılı mı dersen öteki hoca ile Newton'la karşılaştığın zaman başarılı. Çünkü Trabzonspor'un kadro işçiliği bu sene gerçekten çok kötü. Bence işin kısmı devre arasına kadar Trabzonspor her hafta aynı şeyleri söylüyoruz. Devre arasına kadar bu kadroyla gidecek. İyi futbol oynamıyor Trabzonspor. Bireysel ayaklara bakıyor Trabzonspor'da. Ama oturmuş bir sistem şöyle oldu. Defansı oturttu. Hiç olmazsa
Ya Mehmet Yılmaz, sen Trabzon'a yakınsın tabii.
evet.
Şeyde, benim dikkatim bir şey çekiyor. Başkan hiç ortalarda yok ya.
Başkan skorlar köye tabii skorlar kötü gidiyor.
Hiç ortalarda yok. Hayırdır?
Şimdi çok fazla bir şey söyleme şansı yok. Yani şu an takımından zaten sorumlu ama takımda işler iyi gitmedi. Zaten hani neye bakar hocam? İşler iyi gittiği zaman çok fazla şeyler göze batmaz. Ama ne zamanki skorlar kötü gittiği zaman hani eleştiriler çok farklı boyuta geliyor. Bir de transferlerin hocam transferlerin
Enteresan. Bana tuhaf geliyor. Son zamanlarda hiç yok enteresan. Yani bir çıkar adam bir boy gösterir, bir şey konuşur falan hiç yok ha.
yani
Dikkatimi çekiyor.
transferler şu an mesela gündem hocam transferler.
Bir şeyler var herhalde.
Hoca da tabii ki şu an çok fazla bir şey söylemiyor. Çünkü Abdullah Hoca sonradan geldi.
Kadro yetersizliğinden bahsediyor ki çok net olarak belli Trabzonspor'un.
Kadronun yetersiz olduğu belli değil mi?
Ya tabii.
Abdullah Hoca geldi ama bir şey de üstüne koyar.
Hocam sadece ne anlamında? Hani savunma anlamında dedi.
Ya savunma derken önde baskı falan da yaptı yok.
O da
Kupa maçında da Adana Demirspor orta sahaya geliyor.
işte bir denedi hocam bir de.
Önde baskı yaptığında da rakip iki pasla çıkıyor oradan. Orta sahaya geliyor, yerleşiyor, o kadar bir tek.
Yani Trabzonspor'un saha içinde hocam
Ya Trabzonspor'a bir buçuk ayda birazcık fizik kalitesi, 5 dakika bile önde baskı yok.
katılıyorum. Ama Trabzon
Yani sırf oyuncu üzerinde oyuncu. Yani Abdullah Avcı'nın da bir fark bir şey yaratması gerek.
bence şunu yapması lazım hocam.
İşleri iyi olsa zaten gelmezdi. 25 puan olsaydı Trabzonspor'a gelir miydi mesela Abdullah Avcı?
Yani ama Trabzonspor'un biraz daha ön tarafta
Gelmezdi. Trabzonspor kadrosu iyi değil evet ama her maç bunu söyleyip ya Trabzonspor kadrosu iyi değil. Bir şeyler de yapacak.
hocam orta saha hocam bak bir stoper karşı takım Trabzonspor oynuyor mu içeride?
Hafta içi çalışıyor sonuçta.
Karşı takımın stoper orta sahaya kadar çıkıyorsa orada zaten çok büyük bir sıkıntı var hocam. Bir baskıyı orada yapman lazım ki bu oyuncu grubu yapması lazım. İleri gidenler de hem Nwakaeme hazır olmayabilirler. Ekuban, Djaniny geri gelmiyorlar zaten. Bütün pozisyonlarda hep önde kalıyorlar.
Mehmet kupa maçı buradaydık. Allah aşkına ya. Ahmet Kamil Çörek